Evet. Onun yazdığı kitaplar Türkiye'de çok ses getiriyor. Bir öğretmen geliyor. Vatan sevdalı bir öğretmen gelecek şimdi. Kitapları tekrar ifade etmekte fayda var. Çok ses getiren kitaplara sahip bir öğretmen. İşte öğretmen yüreği böyle bir şey. Efendim, şair Sadık Softa'nın yazdığı Çocuk Gözüyle Öğretmen şiirini seslendirmesi için güçlü alkışlarımızla öğretmenimiz Emine Özgenç. Önce sizi tanıyalım hocam.
Şiir sözün en güzel hali. Güzel haller içinde olduğumuz güzel dostlar merhaba. Sizinle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Kıymetli Halistin Kukul hocamın güzel bir sözü var, unutmamak için yazdım. Şiir güzel söz söyleme hürriyetidir diyor. Çok sevdim. Ve şair faziletli insandır. Böyle bir ortamda bulunmaktan mutlu olduğumu ifade ediyorum. Evet, roman yazarıyım. Hikayelerim yayınlanıyor dergilerde. Trabzonluyum, Hatay geliniyim, 3 çocuk annesi, 4 torun sahibiyim. Ve şimdi size yazdığım mısraların şiir olduğuna karar vermediğim için Etkin Düşünce Akademisi'nin kıymetli üyesi Sadık Softa Beyefendi'nin Çocuk Gözüyle Öğretmen adlı şiirini seslendirmeye çalışacağım. Ömür bahçesinden içeri giren güzel çocuk, güzel çiçek gel dedi. Çiçek açmış yanakların ağlamış, akmasın gözünden yaşlar, sil dedi. Önce bir oyundu oynadığımız, saatler geçse de doymadığımız, zil sesini bile duymadığımız, bir anda uzandı eli, gel dedi. Bir ömür sürecek yolu gösterdi. Hayatı dopdolu, dolu gösterdi. Vatan, millet, Anadolu gösterdi. Bu yol, bu yol böyle gider. Bil dedi. Kara tahta başı oldu bir meydan. Dünya küçüldükçe küçüldü an an. Çalış dedi. Övün dedi durmadan. Olsun gözlerinde ışık, sel dedi.
Biraz mahzunlaşsam telaşa düştü. Veli dedi, anne baba görüştü. Yüzündeki o gülücükleri düştü. Üzülme ve üzme, gül dedi. And içerek günü dizdik sıraya. Böyle böyle geldik bizler buraya. Şöyle bir dönüp de baksam arkaya. Böyle yürü, böyle yürü, işte böyle ol dedi. Hürmetle efendim.